Aramızda kim daha bakımlı ve parlak bir saça sahip olmak istemez ki? Gelin hep beraber viral olan köpük keratin bakımı yapalım. Motto'nun bu eşsiz köpük keratini ile artık evde kendimiz de saçlarımıza bakım yapıp daha ışıltılı saçlara sahip olabileceğiz. Uygulaması oldukça basit. Öncelikle saçlarımızı tuzsuz şampuanla yıkayıp güzel bir şekilde kurutuyoruz. Ardından Motto köpük keratini ile saçımızı 1 santim aşağısında olacak şekilde saçımızı streç film ile sarıyoruz. Daha sonrasında saçımızı 35-40 dakika kadar beklettikten sonra en önemli kısmı fön yardımı ile iyice kurutup 220 derecede saçımızı presliyoruz. Ardından daha ışıltılı bir görünüme sahip olabilmek için durulama gerektirmeyen keratin ve biyotin içeren saç bakım kompleksimizi saçımıza güzel bir şekilde uyguluyoruz. Harika bir sonuç alabilmek için yaptığımız saçımızı 2 gün bekletiyoruz. Ve tabii ki saçı yaparken kaşlarımızı da unutmuyoruz. Motto'nun bitkisel kaş sabitleyicisini de güzelce kaşlarımıza uyguluyoruz. Ben bu şekilde uyguladım. Peki siz nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.